Ürgüp Belediyesi'nden Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Belediyeler Birliği ve Gönüllü Belediyeler arasında imzalanan Okullar Hayat Olsun Projesi uygulama protokolüne destek geldi. Proje çerçevesinde Ürgüp ilçe merkezinde ve ilçeye bağlı köylerdeki anaokul, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyindeki okullara hijyen seti ve kitap yardımı gerçekleştirildi. Ürgüp ilçesinde ve ilçeye bağlı köylerde eğitim öğretim veren toplamda otuz iki okula hijyen seti ve kitap desteği sağlandı. Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk açıklamasında Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Belediyeler Birliği ve Gönüllü Belediyeler arasında Okullar Hayat Olsun Projesi adı altında imzalanan uygulama protokolü ile proje hayata geçirildi. Proje kapsamında Ürgüp Belediyesi olarak ilçemiz merkezinde ve ilçemize bağlı köylerde bulunan otuz iki okulumuza hijyen seti ve kitap desteğinde bulunduk. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızın sağlıklı ve temiz bir ortamda güvenli bir şekilde eğitimlerini alabilmelerini sağlamak en önemli görevlerimizden biridir. Bu doğrultuda okullarımızla her zaman işbirliği içerisinde bulunarak gereken desteği sağlamaktayız dedi.